Herkese merhaba arkadaşlar. Bir de kanalıma göstereyim. Bugün sizlerle birlikte Secret Neighbor oluyoruz. Ee, oyunu anlatayım. Bu arada komşu olduk. Komşu komşu. Komşu olduk arkadaşlar. Bakın. Dur. Size oyunu anlatayım. Şimdi bir tane biri Hello Name. Ay ne Hello Neighbor oluyor. Hello Neighbor biliyorsunuz, daha önce e, kanalımda çekmiştim. Ee, he işte burada da şöyle bir şey var. Bir dakika. Ana hol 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 hole geleyim. Gel. Dur. Bakın burada böyle kapılar var. bir, iki. Biraz geri git. bir, iki, üç, dört, beş. beş anahtar var. Bunları bu, bu bodrum kapısını açıyor. Komşu da onları engellemeye çalışıyor. Ben çocuklar. Kartlar var etraflarda. Kartları bulup da kapıları açıyorlar. Kapılarda da anahtarlar var, buluyorlar. Ee, şimdi hemen başlayalım. Hmm, mesela bak burası bir numaralı kartmış. Aa, nerede ben? Yiyorum. Aa, birbirlerini kurtarabiliyorlar bu arada. Gel buraya. Neredeydi? An Al. Bunu da öl. Hay. Lan neredesin? Neredesin çocuk? Neredesin? Gel, gel buraya. Gel oğlum buraya. Gel. Oğlum. Az arkadaş şunu yakalayacağım. Abi yakalayamadım. Gel buraya çocuk. Abi. Neyse bir T'ye döneceğim. Geliyorum. Bunu böyle yetişeceğim artık arkadaşlar. Gel buraya. Çocuk. Çocuk yiyeceğim seni çocuk. Çocuk kaçıyor benden. Ben bir şey yapmayacağım sana. Aa, bir şey yapmayacağım. Oh. Nerede? Ya ne yaptım? Ya bir şey oldu ya. Dur. Bırak.
Dur, T dönüş. Oğlum. Arkadaşlar ben hayatımda böyle bir çocuk görmedim. Yok tamam, bıraktım. Bıraktım. Hadi kaçsın hadi. E, ne yapayım, çok kovaladı, kovalattı. Ben de böyle anahtar arıyormuş gibi. E. Bir tek o çocuk kalma. Oo, anahtar kart buldum. Ben ben açmayacağım. Bir de açayım ya. Ama onlara yardım etmiş olurum. Ama size de göstermek istiyorum bir yandan. Bir şeyler yapıyorlar. Neredesiniz? Aa bak burada bir tane daha kart. Aa burada. Yakaladım. Ama az önceki çocuk değildi. Başka biri. Evet. Neredesin çocuklar? Oha. Aha. Bir şey. Ses var. Oğlum bu niye bu kadar karanlıktı? Böyle karanlık değil. Kapıdan giriyorum. Neredeyim? Ana. Ha burası şey, Hello Neighbor'ın gizli yeri. Bir daha. E nere? E gene aynı yer. Şimdi çocuk burada mısın? Arkadaşlar çocuk tırstı benden. Yani on dakikada bunları açması lazım, yoksa kaybeder. Şuralar falan mı saklandı? Yeah. Pussam mı diyorum? Ama kötü olur. Yok. Burada da yok. Dur aç kapı giremedim ki. Bir dakika. Arkadaş çocuk kaçtı bayağı. Ama bu çocuk bir dakika tek mi kaldı bakalım. Çıkmış çıkmış. Çocuk tek. Hemen böyle. On bir o çocuk kaldı var ya. Bir şeyler var. Burada. Neredesin? Neredesin çocuk? Abi ya.
Oyunun en zor şeyi işte. Daha kontrolleri yeni açıyorum. Çünkü ben mouse ve klavyeyle oynuyorum. iPad'de yoksa burası. Dönüş. Ay T. Oğlum T. Ben ne... Şöyle bir... Bir dakika, ben kapının oraya tuzak kuracağım. En mantıksızı. Kapıdan dönelim. E. Nice. Gel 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 gel, kapıya tuzak kuracağım. Bak iyi izleyin arkadaşlar. Burada mı çocuk? Geliyor. Geldi. Nice. Yakaladım. Yakaladım ve kazanıyorum. Hadi. Arkadaşlar tuzağa bile gerek kalmadı. Komşu kazandı. Çok kolay kazandım. Ee, şimdi Uy. İkinci tura geçelim. Evet, herkes çıkmış. Batılı zengin çek. Ee, kaç yüz göndür? Yakın oyunculardan yirmi almışım. Evet, şimdi lobiye dönüyoruz. Ee, karakter tamam, oyunu buzu. Hadi güzel bir numara. Arkadaşlar şimdi birini buluyoruz. Bakalım komşu olalım. İnşallah gene komşu oluruz. Hadi. Hadi. Hayır. Ah be. Çocuk olduk. Ah. Çocuğum. Başlayalım bence görevlere hemen. Biri çıktı bu arada oyundan. Para. Aha kart. Al kartı. Aha. Kart bir daha. E. İki tane şey kartımız oldu. E. E. Tamam, bir şey yok. İki tane bir kartımız var. Nereye açabiliriz? Burası. Aa, burası kapalı. Çık o zaman. Bazen açık oluyor da şuraya bakacağım. Belki anahtar vardır. Ama Kim Neymar? Hello Neighbor. Hello Neighbor kim? Hello Neighbor kim bu arada? Oh! Ay korktum. Sen misin çocuk? İyi tamam. Ben çıktım, dur şuradan çıkacağım. Ay ya şeyi zor döndürüyor. Aa, burada bir kart burası ama buranın nereye çıktığını biliyorum. Orası da bir kart. Çocuk sen beni niye takip ediyorsun? Aa, bir, bir dakika. Şimdi ben burayı açıyorum arkadaşlar. Ee, açıyorum hemen. Nasıl açacağım? Aa, şu şey E. E. Aa, nasıl açacağım? Aa, çocuk senden tırstım ha ben. Git Allah'ım ya. T F Ya aç şurayı. Ha. E şimdi. Ha. Evet, bir numara. Yerleş. Bas. E. Ne yaptım ben şimdi? Allah'ım ya Rabbim ya. Oraya açıldı burası. Burası. Arkadaşlar çok güzel bir iş başardım. Alkışlayın beni. Ee, herkes alkışlasın ya. Ya bütün çocuklar nerede? Sıkıldım ama ben. Ya beni yalnız bıraktılar. Anahtar bile yok ya. Bir daha. Coins. Geriye. Hiçbir şey yok. Kapat. Şunlarda belki bir şey yok. Al. Aga be. Hiçbir şey yok. Ay dur. Aç E. Ya. E E. E yok mu? Burası neresi? Aa, bir dakika. Buraya gel. Şimdi şurayı bir açalım. Arkadaşlar bu arada ben iyi, iyiyim bayağı. Ama şu an mouse'la oynadığım için elma mı? Elma. Şuraya bakalım. Karga anahtarı gösterir. Biliyoruz. Biliyorum ama kim çıktı? Bir tek ben mi varım? Oo, üç kişi oyunda. Davul. Tamam. Ses açalım.
Abi şurayı aç. Aa, abi. Biri var bu arada. Abi illa dibine gideceğim. Açılsana, E'ye basıyorum. Çık çık çık. Ay, hayır düşme. Bak. A düş. Aha anahtar. Al. E. Kapat. Arkadaşlar. Yapma. Sen nesin değil mi çocuk? Ben çocuk tırstım. Geldim. Abi bu. Hello Neighbor sensin değil mi? Hayır. Bak geliyor. Kaç. Lan. Ay. Hayır. Abi öldürme beni. Arkadaşlar. Koş. Abi. Abi öldürme beni. Anahtar. Aa, E dedim. Bak. Aç. Kaç. Allah ne verdiyse kaçacağım. Abo. Abi ben gene aynı yere çıktım. Kaçtım, kaçtım. Kaçtım arkadaş. Ay, burayı da kapatmışlar. Saklan. Çocuk geldi. Kapat. Burada beni göremez. Dikkat et. Ay. Abi. Arkadaşlar çok yani bayağı adrenalin yaptık biz. Sesler duyuyorum. Bakalım kaç kişi kaldık.
Aha. Bu. Bir dönüştü. yüz yirmi beş yetmiş iki elli sekiz Hello Neighbor oynadı. Açıyorum. Açtım. Çıkabilirim. Biri var. Az kaldı, biri var. Geliyor. Açsana, aç kapı. Abi. Astro sen değil misin kanka? Kanka kim Hello Neighbor? Mavi anahtar mı sende? Aa, mavi anahtar var bunda. Kanka aç. Kır camı. Camı kır. Camı kır. Aferin. Kaçtık. Geldim. Geldim geldim. Sonra iki kişi kalmış. Hadi git aç kapıyı. Hadi. Hadi be aslanım. Hadi göreyim seni. Böylese ben de giderim. <gasps> Arkadaşlar ya çok korkaklık yapıyorum. Çıkayım mı oyundan? Kimse kalmadı. Biri var. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun bence. Çünkü e, bayağı adrenaline girdik. Bugünlük bu kadar olsun. Kaçamadık. Kaç anahtar kaldı bu arada? Çocuk geldi. Ay. Arkadaşlar ben yakalanmadan. Yakalanmayayım, yakalanmayayım. Çocuk geldi. Kaç kaç. Kaç oğlum.
Neyse. Evet, bugün bu kadar olsun. Kaç anahtar olduğunu görmedim. Güzel oyundu. Valla bir şey olmadan kaçtık en azından. Çocuk bu. Bu arada on iki elli yedi ne? on iki elli yedi iki yüz elli sekiz Hello Neighbor. Haberiniz olsun. Bugünlük bu kadar. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.